Bu tarz e, söyleyen çok arkadaşım olduğu için, yoksa sesiniz çok güzel.
Çok var. Ya ne oldu Acun? Ne oldu?
Yani
Aa, ne diyorsun sen ya?
Ben biliyordum Ebru'nun o yüzden dönmediğini.
Ben, ben niye bu konudayım?
Bana böyle yapıyor. Sen, sen ne diyordun demin?
Ne? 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 Sen...
Sen demin bir şey söylüyordun bana.
Öyle mi?
Ben senin olsam biraz susarım şu.
Tamam, susuyorum. Ne, ne sıkıştıracak mı beni?
Sıkıştıracak hissediyorum. Baksana duruşundan belli.
Hüseyin kardeşim, benim rahmetli dedemin adı Hüseyin'di. Hüseyin ismine hastayım zaten. Ondan dolayı da iyi ki de beraber ben dönmüşüm. Çok iyi sesi var. Çok teşekkür ederim Hüseyin.
Evet. Tebrik ediyoruz Gökhan'ı.
Aslan, İnşallah, inşallah aklımda da ben varımdır.
Sağ olasın, eyvallah. Takımına
İnşallah. Gönül olmadığımı sevmiyorum çünkü.
takımına bir yıldız daha aldı. Gökhan'ı tebrik ediyoruz.
Bir şey söyleyeceğim. Hüseyin'in sesini beğenmedin mi Acun?
Ben ne alakam var? Konuda yokum ya. Aa, şaşırdın herhalde.
Güzel.
Gökhan.
Ebru'cum senden geçen not aldığı için zaten konuyu kapattım.
Gökhan aklında olsun, jüri sensin.
Evet. Olsun, sana da fikrini soruyorum.
Bana niye soruyorsun ya ben?
E sormayayım mı fikrini canım?
Benim ne haddime, benim sevgili jürim.
Arkadaşlar beğendiniz mi Hüseyin arkadaşımı? Çok teşekkür ederim. Ayağına sağlık, sağ ol.
Hüseyin, Gökhan'ın dolduruşlarına gelme. Ben konuda yokum.
Ya dolduruş değil bu.
Tebrik ediyorum.
Arkadaşlar ya gözümü bir şey söyleyeceğim. Ben ne zaman düşünmediğim bir şeyi dolduruş için söyledim?
Tebrik ediyorum. Salondaki sempatini tartışmalarda kullanma bence.
Öyle bir şey demiyorum ki zaten.
Devamlı arkadaşlara pas atıyorsun.
Ama arkadaşlara sor...
Seviyorlar seni, tamam.
Ha bir şey söyleyeceğim. Şimdi arkadaşlarıma sormam gerektiği zaman soruyorum.
Arkadaşlar öyle değil mi?
Mesela diyorum ki...
Peki ben sorayım arkadaşlar. Gel gel ben sorayım. Arkadaşlar benim bu konuyla bir alakam var mı?
Yok.
Yok bak ne güzel arkadaşlar.
E tamam, güzel cevap o.
Evet. Gökhan'ın bana sorması saçma değil mi?
Değil.
Evet.
Değil işte.
Ben jüri değilim arkadaşlar. Bana niye soruyor Gökhan, belli mi?
Arkadaşım fikrini sor... Ya nereden gol atacağını şaşırdın.
Neyi?
Santra'dan gol atıyorsun şu anda, olmuyor.
Hayır ben hani benle konuda yokum.
Gol değil bu. Gol değil.
Hüseyin.
Devam edelim.
E, Gökhan, Gökhan seni seçmiş.
Hüseyin çok teşekkür ediyorum.
En güzel şarkıları beraber yaparsınız inşallah.
Sana bir söyleyeyim mi?
Alkışlarla uğurluyoruz.
Hüseyin.
Teşekkür ederim. Saygılar.